Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Ali Efe. Bugün sizlerle birlikte balık besleyeceğiz. Kolum kırıldı arkadaşlar. Bundan dolayı çok video atamıyordum. Şimdi balık besleyeceğiz. O kenarda bir tane balık var. Arkadaşlar. Bunu besleyeceğim. Dikkatli olmalısınız tabii. Arkadaşlar balık beslerken dikkatli olun. Arkadaşlar bakın. Balık yemimiz burada. Arkadaşlar bu palet. Bu palet arkadaş. Bakın bakın. Arkadaşlar ikişer ikişer üçer üçer atı birer birer kaça en fazla kaç oluyor aslında?
İstediğin kadar atabilirsin. Çoklar yani anneciğim.
Arkadaşlar istediğiniz kadar atabilirsiniz. Bakın arkadaşlar. Dikkat edin. Balık beslerken çok dikkatli olmanız gerek. Islanmayın. Özellikle üşütenler için arkadaşlar. Arkadaşlar bu balıklar sanırsam biraz kızdı. Arkadaşlar hemen devam ediyoruz. Arkadaşlar geçenki videomda demiştim 11 like gelirse yeni video geliyor Kedi TV'nin arkadaşlar. Bu videoya abone olup like abone olmayı, like atmayı, zil tuşuna bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.